Efendim?
Gelmek üzereyiz Agah Bey.
Ömür!
Buyurun Agah Bey.
Nurten Hanım'ı odama çağırın.
Peki.
Ama siz onları kovdunuz Agah Bey. Nasıl olur da şimdi geri gelirler?
Vallahi ne bileyim işte Nurten. Kafalarına göre takılıyorlar. Bir geliyorlar, bir gidiyorlar. Ben kovdum, ben çağırıyorum. Başka ne olacaktı Nurten?
Vallahi Agah Bey, yani Seher'in yaptığı o terbiyesizlikten sonra oğlanın yaptığı desem malum. Anlamadım ki.
Maşallah, maşallah.
Vardır sizin bir bildiğiniz.
Hı hı.
Agah Bey, geldiler.
Babaanne, bence bu sefer müştemilata değil köşke geldik, köşke. Hem belki nikah da köşkte kız.
Sus. Paçanı sıvama hemen. Kudurtma ananı.
Anne, nasıl olacak bu böyle?
Başka çaremiz mi var? Adam ne dediyse o olacak.
Agah!
Anne!
Bana mermiye geçer mi lan? Şerefsiz!
Civan, sakın indir o silahı.
Yapmayın. Durun. İndirin onları. Oğlum bir şey yapmayacak. Ben konuşacağım onunla. Bırakacak o silahı. Civan yapma. Civan yapma.
Hamza.
Açılın.
Civan. Civan oğlum indir o silahı. Bırak o silahı oğlum. Civan. Civan.
Ben ne anamı ne de ablalarımı ezdirmem.
Civan'ım, ablam, kimsenin kimseyi ezdiği yok. Saçmalama lütfen. İndir şu silahı ne olur.
Vuracağım lan seni. Vuracağım seni şerefsiz.
Vuracak adam ne yapar biliyor musun çocuk? Konuşmaz. Sıkar.
Bana bak deli. Artık öyle gittim geldim yoldayım antin kuntin yok, anladın mı beni? Abilik yapacaksın bana. Bak acayip performans bekliyorum senden. Ya bundan sonra gezmece tozmaca da birlikte. Bak öpe öpe abimsin.
Oo, anlaşıldı. Bir babadan vetoyu yemiş. Ha? Gece hayatı sekteye uğramış, abiden medet umdu. Yer miyim kızım ben bunları?
Çok güzelsiniz. Ben bundan sonra çocuklarımı hep böyle görmek istiyorum.
Silah çıktı mı patlar. Yoksa seni patlatırlar. Bunu baban öğretmedi mi sana? Ha? Ver bakayım şimdi sen şunu bana. Ver. Ver, ver, ver. Bak şimdi. Önce emniyetini açacaksın. Mermiyi ağzına vereceksin.
Neydi o? Çok yakın.
Babam nerede?
Silah sesi miydi o?
Babam nerede?
Agah!
Bir daha da silahla oyun yok.
Agah! Baba!
Korkulacak bir şey yok. Yok. Her şey yolunda. Nazar çıktı, nazar. Kaza oldu. Hepsi o kadar. Bitti gitti. Hadi bakalım.
Ne oluyor ya? Bunlar gitmemiş miydi?
Agah. Silah meselesini boş yere sormayacağım. Alacağım cevabı da hazır değilim zaten de. Bu insanlar niye hala burada? Sen bu insanları kovmamış mıydın? Misafirlik bitmemiş miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Ay konuşuyorlar aralarında.
Kız bir sus, toparla kendini.
Doğru hatırlıyorsun. Artık misafir değiller. Oğlumun başı yanmasın diye her şeyi yaparım. Ama kızımı satmam diyorsun. Doğru mu duydum Seher Hanım?
Evladım için dünyayı yakarım. Ama evladımı yakmam.
Söndür artık şu yangını Seher Hanım. Senden kızını isteyen yok. Küçük kızınla da hiç işim yok. Ben büyük kızını istiyorum. Dur dur. Celallenme hemen. Gelin olarak değil, hemşire olarak istiyorum.
Hemşire. Ne biçim şey? Kim hasta ki hemşire olacakmış benim kızım? Kimin hemşiresi olacakmış benim kızım diyorum sana.
Yeğenim. Yeğenim hasta.
Bu kadar mı?
Hı?
Büyük kızımı hemşire yapmak için mi kurtaracaksın oğlumu?
Evet.
Borcumuz ne olacak peki? Bunca zaman ben kimsenin bir kuruş hakkını geçirmedim üstümüze. Senin gibi bir adama hayatta borçlu kalmam.
Ben de tam bu konuya geliyordum zaten Seher Hanım.
Agah Bey der ki, bundan sonra hepiniz personelsiniz. Neriman Hanım, sen mutfakta Agah Bey'in yöresel yemeklerini yapacaksın. Seher Hanım, sen de küçük kızınla birlikte ev personelisin. Getir götür işleri, odaların toplanması, temizlik hariç bütün servisler sizde.
Ne demek babaanne bu şimdi? Ne demek bu şimdi?
Civan, sen Damla Hanım'ın şoförüsün.
Baba şaka değil mi?
Cemre,
Cemre.
sen de Nedim Bey'in hemşiresisin.
Anne, bak bu herifin kafa mazını. Ben o yalancı kızla bir daha muhatap olmam.
Konuşacağız.
Nurten Hanım, personeli yerleştirin yerlerine. Bugün izinliler. Yarın sabah işbaşı yapabilirler. Hemşire hanım hariç. Hayırlı olsun.
Peki efendim.
Buraya hizmetçi olmaya mı geldik babaanne? Hizmetçi olmaya mı geldik biz buraya? Hizmetçi mi olacağız biz şimdi ya? Ya ben hizmetçi falan olmak.
Bu nasıl bir emrivaki Agah? Bana danışmaya tenezzül bile etmeden o insanları evimize üstelik de yatılı personel olarak nasıl alabilirsin?
Aldım derim, alırım Şeniz. Nasılı var mı? Yok.
Kadının oğlu arabamızı çaldı, adam dövdü, kaza yaptı. Üstelik verdiği ifadede açık açık kızımızı...
İstersen kızımızı hiç karıştırmayalım Şeniz. Hiç karıştırmayalım, daha kötü olur.
Agah, Damla'nın suçlu olması hiçbir şey değiştirmez. O bizim kızımız. Onu kapının önüne koyamayacağımıza göre. Sen bu insanları saygısızlık yaptılar diye gözümün önünde paçandan silkeledin. Bana ne yaptıkları saygısızlığı ne de o yere saçılan paraları açıklamadın bile. Ha bir de az önce patlayıp ödümüzü koparan şu gizemli silahın da açıklaması yok. Yeter artık. Ben bu insanları evimde istemiyorum.
Ben istiyorum.
Agah, burası senin şirketin değil. Burası bizim evimiz. Ve yatılı personele tek başına karar veremezsin. Onlarla en çok muhatap olacak kişi benim. Ve ben evimde emrivaki personel istemiyorum.
Ben istiyorum. Ben.